Kendine. Beni düşünme. Şeyhmus.
Ma aile dedikleri bu herhalde.
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakoldan, fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah. Gün olur yerle yeksan olurum, gün olur şahım devri devranda, kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah.
Kızım, davayı sen açmışsın. Usulen önce davalıya soralım. Şeyhmus, evladım, sen boşanmak istiyor musun?
İki cihanda eyvah.
Hakim Bey, ben
Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme teldir, koma tek durmaz.
de boşanmak istiyorum.
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durmaz.
Emin misin?
Gelsin jandarma, polis karakoldan, fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah.
Eminim.
Peki, yaz kızım. Tarafların boşanmasına karar verilmiştir.
Davayı kazanacağımızı söylemiştim.
Ya biz şimdi davayı kazanmış olduk değil.
Evet, hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun. Vatana, millete, herkese hayırlı olsun.
Ortaklığımızı da bitirdiğimize göre, boşanma davasını da hallettiğimize göre, şu mendebur avukat etrafımda görmek istemiyorum diyebilirsin tabii.
Yok canım hiç öyle şey olur. Biz senden neleri paylaştık. Her zaman bir çayımızı içmeye gelebilirsin. Zaten bizim dükkan sahibimizsin. Kira vereceğiz.
Doğru dedin.
Hadi sağ olasın her şey için.
Görevimiz.
Al çocukları da yukarı çıkar. Hani boşanmak istemiydin? Hani sultanı bırakmam deydin? Ben senin adan kaç kere konuştum sultanla. Her fırsatta kızın karşısına çıktım even dön diye. Yel esmeden hiç değirmen döner. Oğlum ne oldu da fikrinden caydın?
Ya yeter ana. Tamam artık yeter.
Şeyhmus dur hele. Az biraz konuşak oğlum, ne oluyor ne bitti?
Tamam hanım yeter.
Hepsi artist bunların ya.
Ne üstüne gidiysen? Koca adam, karışma işine.
He koca adam. Öyle değilsen.
Bırak karışma, bırak karışma. Biraz kendi halen kalsın.
Sultanın hali hal değil. Bir konuşmak icap eder Aziz.
Ya sen bugüne kadar ne el attın da düzelttin Karaca. Bırak karışma. Bunlar ince işler. Ben sonra konuşurum.
Ay ama hakikat ya. Bırak biraz ablam yalnız kalsın.
Ya ben bu Şeyhmus'u da anlamadım ha.
He.
Bir bulup da onunla mı konuşsam acaba ha?
Anne, sen Allah'ını seviyorsan insanların özel hayatına karışma. Olur mu?
Canım ben ne diysem herkesin iyiliğine diyeyim ha. Yani doğru bildiğimi söyleyeyim, suç oluyor.
Herkesin doğrusu kendine anne. Benim doğrum sana eğri. Bu çok belli biliyorsun değil mi?
Herkes asabi ya. Ne dokunuluyor ne laf ediliyor. Allah seni nazardan korusun inşallah kızım.
Ne o? Yarattığın esere bakmaya geldin. Zaten 15 senedir üstünde çalışıyordun, şimdi tamam oldu.
Eğer tazeye geldiysen o daha iyi. Ama hiç kendine boşuna pay çıkarma. Evet ağlıyorum. Bekleyerek geçirdiğim 15 senenin yasındayım. Peşimde sultan sultan diye dolanan bir adam vardı ve ona inanan bir salak vardı. O öldü, ona ağlıyorum.
Sultan.
Hala konuşacak yüzüm var ha. Of.